Lâhiyeten kulubuhum mâ ye'tîhim min zikrin min rabbihim muhdesin. Ne vakit yeni bir hatırlatma gelse, yeni bir uyaran gelse, onu oyun, eğlence içerisinde karşılarlar. Lâhiyeten kulubuhum. Kalpleri öyle bir e, gevşeklik içerisinde ki, öyle bir eğlence içerisinde ki, son kerteye kadar Cenab-ı Hakk'a karşı umarsız bir çılgınlıkla Allah'ı aşağılayan, Cenab-ı Hakk'ı umursamayan, lâhiyeten kulubuhum. Peygamberlere verdikleri tepkilerin de benzer şekilde olduğunu Cenab-ı Hak söyledi. Dedi ki bunlar onu onları aşağıladılar, hafife aldılar. Kendi aralarında birebir muhabbetlerinde وَأَسَرُّوا النَّجْوَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا هَلْ هَذَا إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ أَفَتَأْتُونَ السِّحْرَ وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ. Peygamberi ve onun Allah'tan getirdiklerini gerek sihir olarak, gerek kul yapısı şeyler olarak, gerek yalancı biri olarak tarif edip buna karşı kendi önlemlerini onu aşağılamak, insanlar içerisinde itibarsız kılmak üzere çeşitli şeylere başvurdular. Bunlar kendi hülyaları, rüyaları, bel kâlu adgâthu ahlâmin, hatta iftira ettiği şeyler yahut kendisi bunları şiir olarak düzüyor diye verdikleri tepkilerle kendi alanlarını Cenab-ı Hakk'a karşı korumak, Cenab-ı Hakk'ın emrine, boyunduruğuna girmemek, kendi müstakil, sözüm ona bağımsız ve özgür yaşamlarına dokundurtmamak için insan dediğimiz bu varlığın Rabbine karşı büyüklenmesini görüyoruz. Bu büyüklenen varlığın Cenab-ı Hak ile didiştiğini, Cenab-ı Hak ile yeri geldiğinde yarıştığını, alanı korumak, muhafaza etmek üzere Cenab-ı Hakk'ın elçisini, ayetlerini geri püskürtmeye çalıştığını görüyoruz. Ürettikleri söylemler ile Allah'ı ve peygamberlerini boşa çıkarmaya çalışan, onlardan mucize talebiyle güya onları çaresiz bırakmaya çalışan, bu anlamda çeşitli argümanlar geliştiren insandan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu bir çatışma hattı ve insan tarafı mahluk olan, yaratılmış bulunan insan tarafının yaratıcısına karşı kendi büyüklüğünü, kendi büyüklenmesini, kendi diklenmesini sürdürme çabası içerisinde görüyoruz. Cenab-ı Hakk'ın çeşitli uyaranlarla her defasında onları dize getirse dahi daha sonra bu uyaranların etkisini ortadan kaldırdığında yine onların eski hallerine veya çoğunun eski haline dönebildiği bir geçmişten geliyoruz. Yani sadece bugün, dün, bu yüzyılda, önceki yüzyılda yaşanmış bir şeyden söz etmiyoruz. Hazreti Adem'den bu yana insanların genel manada verdikleri tepkinin tıpkı bir yay etkisinde olduğu gibi zorlandıkça sıkışan, hizaya gelen, serbest kaldıkça Cenab-ı Hakk'a karşı yine diklenen ve büyüklenen bir e, ortalamadan bahsediyoruz. Çoğunluğu böyle sefihlerin haddini bilmez Cenab-ı Hakk'a karşı diklenen kimselerin oluşturduğu insanlar arasında وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ, az sayıda şükreden Cenab-ı Hakk'ın kulları var. Bunlar serbest zamanlara geçince de Cenab-ı Hakk'a karşı saygılı davranmayı, nimetin sahibi olarak Allah'ı bilmeyi, O'na şükretmeyi, O'na karşı haddini, hududunu, sınırlarını gözetmeyi ve bu anlamda sakınan, itinalı davranan bir hayat ve e, uslup içerisinde kalmayı tercihen kendileri isteyerek, arzu ederek Cenab-ı Hakk'ı sevdiklerinden, saydıklarından ötürü zikrin ardına düşen Cenab-ı Hakk'ın kitabını, O'nun vahyini ve O'nun vahyinde emrettiklerini dikkate alan kimseler var. Bu az sayıdaki kimseler aslında varlık aleminin e, iyi sonucu. Yani Cenab-ı Hakk'ın az sayıdaki bu kulları bu muazzam varlık içerisinde bunu fırsata dönüştürmüş, Cenab-ı Hak ile iyi ilişki kurmayı Allah'ın hidayeti sayesinde gerçeğin arayışı içerisinde olarak tam bir farkındalıkla ve aklederek sonuçlandırabilmiş olumlu netice. Dolayısıyla bunlar arasında bulunabilmenin yolunu Cenab-ı Hak bize önceki dersimizde ele aldığımız ayet-i kerimede öğretti. Zikrin ardına düşmek. Gelen, Cenab-ı Hak'tan gelen her türlü hatırlatmayı, bunlar vahiy kaynaklı olan soft, yumuşak, Vallahu yed'u ila darisselam, Allah'ın esenlik yurduna çağırdığı, kullarını müjde yoluyla müjdeleyerek kendisine davet ettiği örneklerine tutunup hizaya gelen kimseler. Hadi öyle olmadı, sert örneklere, tehditlerine Cenab-ı Hakk'ın, cehennem azabıyla tehdidine, dünyadaki yaşatması muhtemel azaplarla tehdidine kulak veren, Cenab-ı Hakk'a karşı büyüklenerek yol alamayacağını, sonuç alamayacağını, Cenab-ı Hakk'ı hayatından def edemeyeceğini, kendi başına kalıp istediği gibi yaşayamayacağını, hayatın sahibinin Allah olduğunu bilerek, fark ederek ve bu korkuyla Allah, yine Allah Azze ve Celle'ye sığınan kimseler. Bunlar da iyi kimseler. Yani ister müjdelere tutunsun, ister uyarılara tutunsun, ister ikisine birlikte tutunsun, bir şekilde hizaya gelen ve Cenab-ı Hakk'a karşı iradesiyle boyun eğen kimseler iyi kimseler. Bunlardan olabilmeyi Allah Azze ve Celle'den dilemeliyiz. Ama bu ikisinin de çare etmediği, ne Cenab-ı Hakk'ın vaatlerine tutunmayı, tutunmaya heves eden, ne uyarılarını dikkate alan, her defasında Cenab-ı Hakk'a karşı büyüklenen, diklenen kimseler, akletmeyen, haddini bilmeyen çoğunluktaki insanlardan müteşekkil bir ortamda yaşıyoruz. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin yer yer sertçe uyarılarının insanları hizaya getirdiği koca bir tarihten ve geçmişten bugünlere geliyoruz. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de sıklıkla أَوَلَمْ يَرَوْا كَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ. Siz yabancı yerlerde yaşamıyorsunuz ki, onlardan kalma yerlerde gezip dolaşıyorsunuz. Bakıp görmediniz mi? Sizden önce nice kavimleri biz helak ettik. Kur'an'da böyle nice ayetler var. Hep öncekilerin başlarına gelenden ibret almayı biz sonrakilere öğüt olarak önümüze koyan. Ama insanlar esenlik dolu günlerde bunları bir hikayeden ibaret sayıp hiç olmayacak, olması mümkün olmayan birinin insanları korkutmak için uydurduğu esatirul evvelin muamelesi yapıp durdu. Ve kafirler hep böyle yaklaştılar. Güven içerisindeyken Cenab-ı Hakk'ın tehditlerini hep aşağılayarak, hafife alarak umursamadılar. Halbuki yüreğinde korku bulunanlar, işte innema tunziru men itteba'a zikra ve haşiyerrahmane bil gayb. Rahman'a karşı yüreğinde korku bulunanlar. Bunlar zikrin ardına düşen, Cenab-ı Hakk'ın hatırlattığı hususları hatırlamayı isteyerek, zorla ve baskıyla değil, isteyerek hatırlamayı gönüllü bir şekilde sürdüren kimseler. Yani farkındalığı, yani zikri, zikrin oluşturduğu tesiri ve sonucu, bu bilinci kendilerinde sürekli kılan kimseler. Bunlardan olabilmeyi ümit ediyoruz. Cenab-ı Hak bunu başaramayan kimselerin, kendilerini unutkanlığa veren kimselerin bir vakit sonra Cenab-ı Hakk'a karşı saygısız davranışlara gireceklerini bize Kur'an-ı Kerim'de sıklıkla vurgular.
O yüzden İsrailoğullarına ya beni İsrail'e uzkuru ni'meti, ey İsrailoğulları nimetlerimi zikredin, yad edin. Allah'ın nimetlerini yad etmek, öncekilerin başlarına gelen durumları yad etmek. وَاذْكُرُوا اِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِنْ بَعْدِ قَوْمِ نُوحٍ. Hatırlayın ki sizi Nuh'un kavminden sonra, onların başına gelenleri ve öncekilerin başlarına gelenlerini hatırlayın, yad edin. Sizi onlardan sonra yeryüzüne Cenab-ı Hakk'ın getirdiğini hiç aklınızdan çıkarmayın. Ya eyyühellezîne âmenû zkurû ni'metallahi aleykum iz câetkum cunûdun feerselnâ aleyhim rîhan ve cunûden lem teravhâ. Sizin başınıza gelen hususları da aklınızdan çıkarmayın, yad edin. Dolayısıyla olay fes'elû ehle zikri, eğer zikir ehline bu farkındalığı, bilinci bütün boyutlarıyla Kur'an'da Allah Azze ve Celle insana öncekilerin başlarına gelenlere gelenleri yad etmesini, kendi başına gelenleri aklından çıkarmamasını yad etmesini, Cenab-ı Hakk'ın vahiy ile kendi gücünü, kudretini, birliğini hatırlattığı ayetleri yad etmesini, evrende bulunan ve Cenab-ı Hakk'ın ayetli olarak var ettiği hususları yad etmesini, anlamasını, akletmesini, göğe bakmasını, yere bakmasını, bunların hepsi aynı bilinci besleyen ayetlerdir. Gönderdiği elçiyi ve elçinin uygulamalarını, bunları fark etmesini, yad etmesini, hatırda tutmasını esas alan bir e, çerçevede önümüze koydu. Dolayısıyla zikri bu bütün boyutlarıyla gündemimizde tutmalıyız.